Ah, şu, ah. Çabuk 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 çabuk. Ha işte söylediğim gibi doğal. Ne öyle hazırlık mazırlık yapmadan çat çat çat. Az önce Vodafone işte tarife değişikliği muhabbeti için kardeşi aradılar, onunla ilgilendim. Kadın car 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 nasıl hızlı konuşuyor. Bir tane ünlü bir tane şey vardı, kızım vardı. Aynı bu şekilde ses tonu da ona benziyor. Neyse bu önemli değil. Önemli olan ikinci maddemiz. İkinci maddemiz etiketler, ünvanlar. Ne diyor? For restriction of Bu en önemlilerinden biri. Şimdi sizlere tabii bütün bu anlattıklarımın bir kısmını zaten şeyler biliyor. Efendileriniz bile kullanıyorlar. Şimdi etiket. Etiket dediğin şey e, senin aldığın eğitim sonucunda işte kazandığın e, bilgiler ve yeteneklerle uygulayan, yaptığın uygulamaları tanımlamak için sana verilen bazı işte neymiş efendim, mühendis, doktor, avukat falan filan. Şimdi aslında bunların arasında benim bu elli maddeyi sıralıyorum ya, eğer bunları anladık, insanlar anlasaydı ve bu şekilde kendi bilinçlerini yükseltebilselerdi, zaten bahsettiğim avukatlık mesleğine, hakimlik mesleğine, o tarz saçma sapan mesleklere gerek kalmazdı. <clears throat> Oha çok net. Oha, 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 oha çok net ve çok geniş. Güneş yüzünden herhalde bembeyaz çıkıyorum şu anda. Yani şeytan diyor filtre miltre koy. Çok çiğ duruyor. Neyse. Ee, burada hemen araya bir ikinci neydi? Etiket. Etiket, ünvan, bunu inceliyordum da araya bir açıklama yapmam gerektiğini düşündüm. Ee, burada orada bazı meslekler söylemişim işte avukat, doktor, ıvır zıvır falan filan. Bu saçma sapan mesleklere gerek kalmaz demişim. Yani bunun nedeni tam olarak zaten <clears throat> dediğim gibi efendilerin gene efendilerinizin bir hukuk sistemi oluşturmuş olması tamamen kendi çıkarlarına dayalı olarak. Ee, aynı şekilde <clears throat> sağlık sistemi, işte atıyorum işte teknoloji, bilim, ıvır zıvır, bütün bunların hepsi e, ayrı ayrı bir sistem, ekonomik bir sistem üstüne oturtulmuş durumda. O nedenle dedim yani, yoksa kesinlikle herhangi bir meslek aşağılamak, herhangi bir insanı aşağılamak, hatta efendilerinizi bile aşağılamıyorum yani. Onlar da kendi rollerindeler, kendi bilinçlerinin elinden gelen, bilinçlerinden geleni yapıyorlar yani. Tamam mı? O şekilde düşünün yani.
Neyse devam edelim. Hmm, e, mesela e, müdürlük hakkında bir sürü şeyler anlatılır. Bunu açmam lazım çünkü az önce kapalıydı. Müdürlük hakkında bir sürü fıkralar vardır. İşte espriler vardır falan filan. Ayrıca bu etiketlerin e, çoğunluğunda kişiye zaten karakterine ve özelliklerine uymuyor şu an günümüzde. E, yalakalık usulüne dayalı bir şekilde ilerliyor bütün bu etiket, ünvan işleri. Burada İngilizcesini okuyorum. Control title you have because of your desire. Yani bu ben mesela e, yoga eğitmenliği sertifikası alırken de hep anlatıla gelen bir hikaye, valinin işte eski gurusunu, hocasını e, ziyaret edip oraya kart bırakması ve işte hocasının onu sallamaması, yani senin senin kendin gelmen lazım, ünvanın değil falan gibisinden bir şeyler söylemesi gibi düşünün. Hepiniz belli ünvanları aldıkça, aldığınız zaman egonuz besleniyor ve egonuzun beslenmesi sonucunda insani özelliklerinizi, örnek veriyorum vicdan, sevgi, paylaşım, ıvır zıvır, mütevazılık, bu tarz e, spiritüel gelişim sonucunda ortaya çıkan bazı <clears throat> güzel güzellikleri ne yazık ki e, egonuzla öldürüyorsunuz ve baskılıyorsunuz.
Evet, şimdi bir deneme yapacağız. Şurada yalamaya çalışacağım. İşte bu perspektif ve profil
Bunu yapmayın.
dersi.
Yani vali, işte bakan, başkan, yani bunların işte cerrah.
Da yansıma ve tezatlık da var. Atıyorum, tezatlık yok.
Şu an aklıma hakim, savcı, ıvır zıvır, yani bunlar.
Beğendim bu açıyı ya.
Bunlar sizin anladın mı, görev tanımlarınızdır.
Yani şu anki videonun amacı
Yani siz birisiniz. Yani ben bir savcıyım, ben bir işte plastik cerrahım ya da ben ne bileyim ünlü bir işte rock yıldızıyım ya da ben ünlü bir tiyatro sanatçısıyım falan.
klip video editöründe üçüncü bir videoyu aynı anda bir ekrana iki video koyabilirim.
Yani bunun hiçbir anlamı yok. Ve
O B S'de olduğu gibi.
e, anlattığım o elli, bu elli maddenin içinde mesela birincisine dedik tekamül, iki tekamül devam edecek.
Galiba O B S'de olduğu gibi. Hoşuma gitti.
Üstüne bu etiketsizliği ekleyeceksiniz. Tamam mı? Yeni bir sosyal yapı oluşturuyorum şu anda. Yeni bir toplum oluşturuyorum. Bilmem anladım.
<laughs>
Tipe bak ya. Sanırsın peygamber. Ay Allah'ım. Yani sosyal yapı oluşturacağı falan yok. Yani öyle bir durum yok. Saçmalamasın. Ee, sadece işte içinde o biriken bilgiyi artık akıtmak zorunda ki e, bazı bölgelerinde sıkıntılar var. Yani bunun çözülmesi için E, bilgilerini akıtma, aktarman lazım yani.
Rüyaları değil, kendi şahsi kasasında görenlerindir.
Evet, yani yeni zaten en sevdiğim sözlerden biri de masa üstüne koymuştum. Paylaşılmayan, aktarılmayan, kullanılmayan bilgi bir boka yaramaz.
Kendi şahsi kasasında görenlerindir.
Evet, devam edelim. Bilmem anlatabildim. Neyse, bu da dört yirmi beş oldu. Yeterli zaten. Anladınız herhalde yani bunun üzerine artık. Bitti yani.
Bu vatan.
Ha, bu arada ayrıca şunu da belirteyim ki hepimiz çoğu mesleği, yani ye-, yetenek ve yani aşırı yetenek ve zeka gerektirmeyen çoğu mesleği her birimiz zaten başarıyla birazcık çok azıcık bir eğitimle yapabiliriz. Bu da aklınızda bulunsun ki öyle olacak toplumda, yeni toplumumuzda. Evet. <laughs> Evet. Görüşmek üzere. Yavaş yavaş açıldı yeri değil mi? Hı?